Kendinin önüne koyar ve burada da bütün varlığını, zamanını, parasını oraya akıtır. Annesine, babasına, konusuna, komşusuna, herkese akıtır. Günün sonunda gece yastığa koyduğunda çok yoruldum der. Çünkü bunun nedeni ruhsal görevini yapamamasıdır. Halbuki bu kişinin evet başkalarına yardım etme, başkalarına yardım ederek beslenme seçeneği var. Ancak onun içerisinde kendini de parlatması gereken bir e, hayat döngüsü var. Duygularıyla sadece duygularının e, hani işte o içsel beslenmeyi karşı tarafı besledikçe yani neye benziyor biliyor musunuz? Her Afrika'daki aç çocuğa yetişemezsin, değil mi? Ve eğer yetişmek istiyorsan önce kendinin tok olması gerekiyor. Sen aç aç başkalarını beslemeye kalktığında gol yersin hayat.